Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz üç boyutlu ve çok şık motif modelini çalışacağız arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay ve gördüğünüz gibi de çok şık bir model. Nerelerde kullanabiliriz derseniz özellikle yatak örtüleri, bebek battaniyeleri, çantalar ve yeleklerinizde kullanabilirsiniz. Şu anda benim aklıma gelmeyen birçok yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen iplerimden bahsetmek istiyorum. Kullandığım ipler biraz kalın ipler ama orta kalınlıkta e, koton iplerle de örebilirsiniz. Benim kullandığım ipler Nako denim ipleri arkadaşlar. Ve kullandığım tığ ise üç nokta elli milimlik tığ kullandım. Arkadaşlar hemen bu modelin yapımına geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp bu videonun altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız bana destek olmuş olursunuz. Biliyorsunuz ki teşekkür butonunu aktif hale getirdim. Bana destek olmak isteyen sevgili takipçilerim teşekkür butonuna tıklayarak bana destek olabilirler diyorum ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle sihirli halkayla başlıyorum. İpimi halka haline getirdim. Birleştiği noktadan tutuyorum ve tığımı halkanın içinden geçirip bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Halkamın içine batıp sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş halkanın içine battım. Sık iğne ile kapattım. Toplamda bu şekilde minik minik sekiz tane halka yapacağız. iki, üç, dört, beş sık iğne ile sabitliyorum. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, beş oldu. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, üç tane daha yapacağım. beş zincir ve halkamın içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Sık iğne ile sabitledim. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonuncuyu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ve son olarak halkamın içine batıp sık iğne ile sabitledim. Sihirli halkamın ipinden tutup iyice ortayı küçültüyorum. Bu sıramız bu şekilde olacak. Burada şöyle hemen karşı tarafa geçip bir sabitleme yapmak istiyorum. Hemen arka telinden aldım. Kaydırmayla şöyle bir nevi karşıya geçmiş oldum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve iki şöyle halkanın arasına batıp sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle çektiğim üç zincir arkada kalacak. bir, iki, üç zincir çektim. iki halkanın arasındaki sık iğneye batıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Şöyle elimle ittiriyorum şunları öne doğru. bir, iki, üç, iki halkanın arasındaki sık iğneye battım. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç. Şöyle biraz hızlı yapmak istiyorum çünkü başka bir şey yok. üç zincir çekip iki halkanın arasındaki sık iğneye batırıyorum. bir, iki, üç. Evet. bir, iki, üç. Sona doğru geliyorum. bir, iki, üç. Ve bakın ilk başlangıç noktama geri geldim. Hemen ilk başlangıç noktamdaki şu zincirin dibine kaydırmayla sabitliyorum. Şu şekilde. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Şöyle hemen kafanızı karıştırmadan göstermek istiyorum. Bakın bunlar bu çektiğim beş zincirlik bölümleri öne çıkarıyorum. Bunlar tomurcuk görüntüsü verecekler bize. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanemiz var. Bu şekilde hemen pembe ipime geçiyorum ve çiçeğimizin ilk sıra yaprağını başlayacağız. Hemen bir düğüm attım ipime ve çektim. Şöyle üç zincirlik yuvalarıma hemen yaprakların ilk sırasını yapmaya başlıyorum. Sık iğne yaptım. Şöyle arkadan şu ipi de yürüteceğim. Aynı halkanın içine üç tane ikili trabzan, Aynı halkanın içine bir tane sık iğne. Bu şekilde. Hemen yana geçiyorum. Sık iğne yapıyorum ve üç tane ikili trabzan. Bir oldu. iki ve üç. Bu şekilde. Daha sonra yine aynı halkanın içine bir sık iğne. Hemen diğer halkanın içine batıp bir sık iğne ile başlıyorum. Daha sonra üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. Aynı halkanın içine batıp bir sık iğne. Yani halkanın içine sık iğne ile başlıyorum. üç tane ikili trabzan, bir sık iğne ile bitiriyorum. Diğer halkaya geçerken zincir yok. Diğer sık iğne ile, diğer halkaya sık iğne ile başlıyorum. Ve bu şekilde tüm halkaları e, aynı şekilde örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Son halkamın içine sık iğnemi yapıyorum. Şu şekilde toplamda sekiz yaprağımı bitirdim. Ve ilk başlangıç noktamdaki sık iğneyi şu şekilde batıyorum. Şöyle iki ilmeğe battım. Kaydırmayla kapattım ve bu sıramı da bitirmiş oldum. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Yine şöyle iki yaprak arasına batıp sık iğne ile kapatıyorum ve parmağımla da şu yaprağı öne, zinciri de arkaya geçiriyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen iki yaprak arasına battım. Sık iğne. bir, iki, üç, dört. iki yaprak arasına batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Bakın burada ilk başlangıç noktam. Hemen dibine batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Bu şekilde sıramı bitirmiş oldum. Hemen önümdeki halkanın içine sık iğne ile geçtim. Şöyle göstermek istiyorum. Burada da yine halkamın içine beş tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş.
Aynı halkanın içine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum ve ilk yaprağımı bitirmiş oluyorum. Hemen yanındaki halkanın içine sık iğne ile başlıyorum. Bir sık iğne yaptım. beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş. Aynı halkanın içine bir tane daha sık iğne yaparak ikinci yaprağımı da bitirdim. Tekrar yapalım. Hemen önümdeki sık, e, halkanın içine batıp bir sık iğne, beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş. Aynı halkanın içine bir sık iğne yapıyorum ve üçüncü yaprağımı da bitirmiş oluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Sık iğne ile son yaprağımı bitirdim. Ve hemen karşıdaki ilk sık iğneye battım. Kaydırmayla kapatıyorum bu şekilde. Daha sonra bir zincir çektim. Pembe iple de işimi bitiriyorum. Şimdi hemen üçüncü rengime geçiyorum. Evet, ipime bir düğüm atıyorum. Bakın şöyle iki yaprak arasında şöyle arkadan hemen şöyle net miyiz? Evet. Şöyle iki yaprak arasındaki şu iki ilmeğe bağlayacağım. Evet. Şöyle sık iğne ile buraya bağlıyorum. Şimdi burada bakın şöyle iki yaprağın hemen üstünde bir sık iğne var. Hemen hiç tığımın başını dolamadan batıyorum. Arkadan ilmek çektim, uzattım. Şöyle şunu düzeltiyorum. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyorum. Yine şöyle göstermek istiyorum. Bakın tam şu sık iğneye batırıyorum. İlmeği uzattım. Daha düzgün görünmesi için şu şekilde batıp sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı şekilde bakın sık iğnem şurada.
Sık iğneye batıyorum. İlmek çektim. Şöyle şunu da düzeltelim. Evet. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. Sık iğne hemen şurada batıyorum. Hemen ilmeğimi düzeltiyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve ilk yaptığım şöyle sık iğnenin tepesine battım. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum ve bu sıramı bu şekilde bitiriyorum. Şimdi burada hemen önümdeki yuvanın içine geçiyorum. Kaydırmayla geçiyorum ve burada dört tane zincirim var. bir, iki, üç, dört. Tığın başını iki kez doluyorum. Yuvanın içine battım. iki iki ilmek kapatarak üçlü trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle beraber üç tane üçlü trabzanım var. Arada bir, iki zincir çekiyorum. Hatta üç çekelim. iki kez doladım ve iki iki ilmek çekerek üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Yani ilk köşemizi yapmış oluyoruz. iki oldu. iki kez doladım ve üçüncü üçlü trabzanımı yapmış oldum. Burada iki zincirim var. Hemen yanındaki halkanın içine batıp bir kez doladım tığın başını ve üç tane ikili trabzan. iki ve üç. Hemen yanındaki halkaya geçmeden iki zincirimi çektikten sonra iki kez doluyorum ve yine buraya köşe yapıyorum. Yani üç tane üçlü trabzan, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, iki kez doladım ve üç tane daha aynı yuvanın içine üçlü trabzan yapıyorum. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane köşemizi yapmış olduk. Ve yine aynı şekilde iki zincirimi unutmuyorum. Hemen şu yuvanın içine, önümdeki ilk yuvanın içine üç tane ikili trabzan.
iki zincir ve yine köşe yapmak için üç tane üçlü trabzan, üç zincir, üç tane üçlü trabzan şeklinde ilerliyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Burada üç tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincir çekiyorum ve ilk çektiğim zincirin şöyle tepe noktasına battım. Kaydırma yöntemiyle kapattım ve bu sıramı bu şekilde bitirmiş oldum. Son sıramda bir zincir çekiyorum. Burası tamamen size kalmış. Şöyle göstermek istiyorum. Ben sık iğne ile devam ettim. Ama sizler bu sırayı bir sıra daha e, ikili trabzan ve sık iğne yapabilirsiniz. Yani yapacağınız projeye göre motifi büyütüp veya bu boyda da bırakabilirsiniz. Ben böyle boyu benim için yeterli. O yüzden hemen sık iğne ile devam ediyorum. Bir zincir çektim. Dibine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Evet. Hemen yanındakine battım. Sık iğne. Yanındakine battım. Sık iğne ve köşeye geldim. Köşede iki tane sık iğne yapıyorum. iki zincir çekiyorum ve yine aynı köşenin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra tek tek trabzanlara batarak birer tane sık iğne yapıyorum. Ben boşluğa, yani iki zincirlik bölüme bir tane yapıyorum ama sizlerde kasma yaparsa bu boşluğa iki tane sık iğne yapabilirsiniz ve trabzan tepelerine yine birer tane sık iğne yapıyorum. Boşluğa bir tane, trabzan tepelerine birer tane ve köşeye geldim. Köşenin içine iki tane sık iğne, iki zincir ve iki tane yine aynı köşenin içine sık iğne yaparak bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Son bir zincir boşluğu kaldı. Oraya sık iğnemi yapıyorum ve ilk yaptığım sık iğnenin tepesine battım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir, ipimi kesiyorum. Hemen şöyle daha küçük bir tığla ipimi saklıyorum. Evet.
Bazı arkadaşlar ipi nasıl saklıyorsunuz diye e, mesajlar geliyor sürekli. O yüzden şöyle saklamalarımı da göstermek istiyorum. İp saklamak aslında çok önemli. E, sonradan ortaya çıkabiliyor <laughs> maalesef. O yüzden ne kadar sağ, e, ayrıntılı bir şekilde saklarsak o kadar bizim için iyi. Şöyle elimle açıyorum. Bunu e, karşıdan buhar tutup elimizle düzeltirsek daha da hoş görünecektir arkadaşlar. Motifim bu şekilde. E, hemen biliyorum birleştirmeyi soracaksınız. Ama her zaman dediğim gibi motifler eğer ikili trabzanla sık iğne ile bitiyorsa birleştirmeler aynı şekilde arkadaşlar ilerliyor. Kaydırmayla yapabilirsiniz ya da dikebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir videomda zaten mevcut kaydırmayla ilgili. Yine bu videonun altına link olarak e, eklerim. Oraya bir bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.